Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte PlayStation 4'te yeterli alan yok hatası nasıl çözümlenir, nasıl giderilir sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Yeterli alan olmadığını söylemektedir. Yani yeterli alan yok demek aslında yazılım güncellemeleriyle birlikte, sistem dosyalarıyla birlikte sizin yeterli miktarda alanınızın bulunmadığı anlamına geliyor. Oynamadığınız oyunlar varsa silip tekrar deneyin. Bu şekilde bu hatadan kurtulabilirsiniz. Oynamadığınız oyunları silin ve burada fazla gereksiz dosyaları mutlaka temizleyin. Tüm bu işlemleri yaptığınızda bu hata mesajından kurtulduğunuzu göreceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.